Düzce'de Türk eğitim sisteminin tarihini gözler önüne serecek müze vatandaşlara kapılarını açtı. Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Okulları Genel Müdürlüğü tarafından başlatılan 81 ilde İl Eğitim Tarihi Müzesi projesi kapsamında 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi bünyesinde hazırlanan müze 130 metrekare alanda kültür varlığı olarak kabul edilebilecek eğitim materyalleri ziyarete açıldı. Açılış törenine Vali Zülkif Dağlı, Belediye Başkanı Dursunay, İl Jandarma Komutanı Mustafa Çetinkaya, İl Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz, daire müdürleri, öğretmen ve öğrenciler katıldı. Vali Zülkif Dağlı törende yaptığı konuşmada tarihi ışık tutan müzelerin önemli olduğunu söyledi, tarihle iç içe olmak gerektiğini vurguladı.
Hem ağır bir deprem geçirmiş hem de yeni bir il olmuş ilimizde, Düzce'mizde böyle bir müzenin kurulması gerçekten önemli. Çünkü biz hep şöyle deriz. Ehliyet sınavlarında şu anlatılır. İki ileriye bir geriye bakacaksın denir. Biz de mutlaka gözümüz, vizyonumuz hep ileride ama mutlaka arada da geriye, tarihimize, geçmişimize de mutlaka bakmak durumundayız. Aksi takdirde vizyonumuzu tam olarak doğru belirleyemeyiz, sendeleriz, Allah korusun düşecek hale geliriz. Bu manada tarihimize bakmak, tarihimizle iç içe olmak, nereden nereye geldiğimizi görüp idrak etmek bu anlamda çok çok önemli. Tabii.
Vali Dağlı müze oluşturulurken kurum ve okul müdürlüklerinden fotoğraf sanatçısı Lütfi Şimşek'ten ve elinde obje olan vatandaşlardan destek alındığını söyledi. Öğrencilere müzenin gezdirilmesi gerektiğini söyleyen Vali Dağlı, tüm öğrencilerin ve vatandaşların müzeyi görmesini istedi. Mehter takımının gösterisiyle devam eden açılış töreni Vali Zülkif Dağlı ve protokolün müzeyi gezmesiyle sona erdi.
Suyun ismini kazımış. Kendi bahçesini vakfetmiş. Okul yapmışlar.